Merhabalar arkadaşlar. Bugün Dilşat arkadaşım mahkum görüşmesine geldi. Yeni Şakran'dayız. Yenişakran T tipi cezaevi önü şu anda. Önünde gölet var ve sizlerle paylaşmak istedim bu güzelliği. Şimdi etrafı bir çekeyim size göstereyim. Evet. Şu anda kamerayı karşıya şey yapabilirsem. Geçmiyor, anlamadım. Ha, şimdi geçti. Evet arkadaşlar, cezaevinin karşı tarafı ve göl, gölet daha doğrusu. Doğal oluşmuş, yağmurlarla oluşmuş gölet. Bakın şu anda Yenişakran cezaevinin önü. T tipi cezaevi. Şöyle yaklaştırayım lojmanları. Şurada mahkumlar var. Evet, bugün görüş günümüz, dost kardeş bir arada. Telden tele mendil salla merhaba diye bir türkü var. Onu da hatırlayalım. Evet. Bu gölette aynalı sazan mevcut. Bir de kerevit derler. Tatlı su hatta böcek. Demin bir arkadaş işte serpme ağ atmış ve bir 10-15 tane kadar yakalamış. Balık avlayanlar da var. Ama tabii ne derecede sağlıklı olabilir onu bilemeyiz. Kapalı bir yer zaten burası. Su yani bir yerlere ulaşmıyor. Pek sağlıklı olacağını zannetmiyorum ama görüntü harika. Gördüğünüz gibi şöyle gölün etrafını da çekeyim size. Yalnız bu harika yerleri biliyorsunuz insanlar gördüğünüz gibi petlerle, naylonlarla mahvetmeyi becermişler sağ olsun insanlarımız. Evet arkadaşlar, cezaevi karşıda. Bugün görüş günümüz. Bugün görüş günümüz. Dost kardeş bir arada. Telden tele mendil salla, merhaba merhaba. Telden tele mendil salla, merhaba merhaba. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Şu güzellikleri görün istedim.
Tekrar şöyle son bir kez tekrar gölü göstereyim. Cezaevi ve gölü. Karşıya geçmiyor kamera. Evet. Şu anda geçti. Tekrar bir göstereyim. Çok güzel bir doğa. Doğa işte, doğa harika gördüğünüz gibi. Bunu doğa oluşturuyor. Bu göleti doğa oluşturmuş ama insanlarımız maalesef atıklarını bırakarak mahvediyorlar. Biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.